Merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün örgü süslemesinde kullanabileceğiniz puf puf bir çiçek yapımı paylaşacağım arkadaşlar. Sizler istediğiniz ipleri kullanarak, hatta arta kalan ipleriniz varsa kullanarak istediğiniz örgü projesini hareketlendirebilirsiniz. Ben böyle lif ipiyle çalışacağım. İki renk üzerine çalışacağım örgümü. Tığ olarak 2 milim kullanıyorum. Elinize yatkın, ipinizin kalınlık inceliğine göre de tığ seçimi yapabilirsiniz. Ve makasım var. Dilerseniz sizlerin de malzemesi hazır ise hemen detaylı anlatıma geçiş yapalım. Hepimize kolay gelsin. Örgümü sihirli halka üzerine kuruyorum. Sihirli halka tercih etmeyenler zincir ile halka oluşturabilirsiniz. Halkamı oluşturdum. 4 zincir ile yukarı çıktım. İlmek doladım. Halkanın içerisine battım. İkili trabzan. Bir zincir, ilmek doladım. Halkanın içerisine battım. İkili trabzan. Bir zincir, ilmek doladım. Halkanın içerisine battım. İkili trabzan. Bir zincir, ilmek doladım. Halkanın içerisine battım. İkili trabzan. Bakın bu şekilde kafesler örüyoruz. Şu ana kadar 1, 2, 3, 4 tane yaptım. Toplamda 10 olana kadar devam edelim. Evet, şöyle tekrar sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane ördüm. Son zincirimi de çekiyorum. Ve ilk zincir boşluğuna sıkı iğne ile battım. Birleşim sağladım. Toplamda 10'a çıkartmış olduk buradaki kafes sayısını. İlmeğimi uzattım. İlk kafes içerisine bir tane fıstık. Sabitleyip kapattım. 2 zincir, ilmek doladım. Sonraki kafese geçiş yaptım. Bir fıstık. Birazcık dolgun çalışıyorum. Sabitleyip kapattım. 5, 6, 7 dolgu çalışabilirsiniz. Tercih sizin. İpiniz ince ise daha fazla da doldurabilirsiniz. 2 zincir, ilmek doladım. Sonraki kafese geçiş yaptım. Sabitleyip kapattım. 2 zincir, ilmek doladım. Bir sonraki kafese geçiş yaptım. Sabitleyip kapattım. 2 zincirimi çektim. Bakın bu şekilde sıramızın sonuna kadar ilerleyelim. Sıramın sonuna geldim. Burada 2 zincirimi çektim. Başını dolamadan ilk fıstık üzerine battım. Kaydırma veya sık iğne yöntemiyle birleşim sağlıyoruz. Burada ipimi kesip hemen renkli ipimize geçiş yapıyoruz.
Sarı rengimi aldım arkadaşlar. İpimi kestiğim yerden bakın iki fıstık arasından bir tane fıstık kapatıyorum. Sabitleyip kapattım. 7 dolgu, 8 dolgu, ne kadar dolgunlukta istiyorsanız. 1, 2, 3, 4. Örgümü çevirdim. Hemen yanındaki fıstığın belinden, yani şu şekilde arkadan tığımı geçirdim, önden çıkarttım. Fıstığın belinden dolamış oluyoruz. İlmeğimi kaydırdım ve bir zincirimi çektim. İlmeğimi uzattım. Sırası gelen zincir boşluğuna battım. Bir tane fıstık. 7 dolgu çalışıyorum. Sizler ipinizin durumuna göre karar verebilirsiniz. Sabitleyip kapattım. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim. Bakın şöyle çevirmeden de göstereyim. Tığımı çalıştığım fıstık yaptığım kısımdan tığımı geçirdim ve bir sonraki boşluktan tekrar geçiriyorum. Yani fıstığın belinden dolamış olduk. Sırası gelen fıstığın belinden doluyorum. İlmeğimi kaydırdım ve bir zincirimi çektim. İlmeğimi uzattım. Bir sonraki boşluğa bir tane fıstık. 3, 4, 5, 6, 7 dolgu çalışıyorum. Sizler ipinizin durumuna göre karar verebilirsiniz. Sabitleyip kapattım. 4 zincir. Bakın. Hemen bakın fıstığın dibinden tığımı geçirdim. Bir sonraki yuvadan tekrar çıkartıyorum. Şu şekilde. Ya da şöyle rahat ederim derseniz örgünüzün arkasını çevirip hemen çalıştığımız yerden tığımızı geçirip bir sonraki yuvadan çıkartıyoruz. Sırası gelen fıstığın belinden dolamış oluyoruz. İlmeğimi kaydırdım, bir zincir. İlmeğimi uzattım. Bir sonraki zincir boşluğuna bir tane fıstık. 3, 4, 5, 6, 7. Sabitleyip kapattım. Bu sıramızda bu şekilde arkadaşlar. Sıramızın sonuna kadar devam edelim. Evet, son fıstığı da ördüm. 1, 2, 3, 4. Hemen aynı yerden tığımı geçiriyorum. Bir sonraki yuvadan çıkarttım.
İlmeğimi kaydırıyorum. Fıstığın belinden dolamış olduk. Burada iki zincirimi çektim. İpimi kesiyorum. Bakın çiçeğimizi hazırladık. Çiçeğin ortası içinde bir tane fıstık uygulayacağım dikişsiz şekilde. Dilerseniz ortasına inci, boncuk, düğme de dikebilirsiniz. Tamamıyla tercih sizin arkadaşlar. Yine aynı rengimi alıyorum. Birazcık mesafe bıraktım. 3 zincirimi çektim. İlmeğimi uzattım. Son zincir değil, bir öncekine fıstık uygulaması. 2 3 4 5 6 7. Sabitleyip kapattım. Ne kadar dolgunlukta istiyorsanız çalışabilirsiniz. Bir zincirimi çektim. Birazcık ip mesafesi bırakıp kesiyorum. Şu şekilde dikişsiz uygulayacağım. Şimdi ördüğüm kısmı alıyorum. Tam ortasına koyalım. Bakın trabzanlar arasından tığımın yardımı ile ipimi alt kısmı alıyorum. Şöyle ortalayarak. Diğerini de alalım. Bu şekilde aldık. Şimdi arkada düğümlüyorum. 2-3 defa düğümlemeniz yeterli olacaktır. Açılma olmaz. Ve bu ipi direkt burada kesmiyorum arkadaşlar. Tekrar tığımın yardımıyla yukarı alıyorum. Dilerseniz ortasına düğme de dikebilirsiniz. O haliyle de şık olur. İnci boncuk o şekilde de çalışabilirsiniz. Bakın ipimizi şu şekilde çıkarttık. Fazlalığı kesiyoruz. Ters tarafını da gösterelim. Herhangi bir kötü görüntü de yok. Şöyle göstereyim. Ters kısmı burası. Düz yüzü de burası arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde. Sizler de dilediğiniz yerde modeli çalışabilirsiniz. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Eğer videomuzu faydalı bulduysanız beğen tuşuna basmayı ve yorumlar kısmında fikirlerinizi yazmayı unutmayın arkadaşlar. Fikirleriniz, yorumlarınız benim için çok çok değerli. Aynı zamanda videolarımızı sizler de sosyal medya hesaplarınız üzerinden paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.